Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar Minecraft'ta hayvan saklambacı değil blok saklambacı oynuyoruz. Yanımda Azo, Hakan ve Savaş var, hoş geldiniz.
<laughs> Eyvallah kardeşim ya, hoş bulduk.
Savaş.
Kardeşim nasılsınız?
He sa- Savaş Barış, he anladım.
Anladın mı kardeşim?
<laughs> Abi
<laughs> Espri,
Arkadaşlar
<laughs>
espri kaptın mı?
Kardeşim aynen. Arkadaşlar şu anda videoya like attığınızı hissediyorum. İnşallah bu videomuza büyük bir like patlaması gelir. Bu video gün içerisinde on bin like gelirse akşam on sekiz otuzda yeni bir video yayınlamayı düşünüyorum.
aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yeni bir videoyla da karşınızdayız.
Evet arkadaşlar.
Ha
Abi birini öldürdüm. Birini öldürdüm.
Ne?
Birini öldürdüm.
Kardeşim günah değil mi?
Abi biri oha ölüyorum lan.
Suda acaba canımız gidiyor mu?
Birileri bana o kadar
Anam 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 gidiyormuş arkadaşlar. Şimdi e, bir tane bloğa dönüşme hakkımız var
Ha,
Vurma tamam, vurma.
diye biliyorum.
saçmalın teki.
Vurma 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 vurma. Barış vurma.
ağzıma sıçtın.
Küfür etme, küfür etme.
Ha terbiyesizleşme.
Yani köpek.
Kendine gel.
Siz de köpek şura mı görüyorsunuz? Hiçbir şey demiyorum abi ben size artık.
<laughs>
Hakan ne yapıyorsun? Kimi kovalıyorsun Hakan?
Like.
Hayır durma dedin ya, utanmaz gibi ya.
Ah en sevdiğim Emrecan, yine sana uçarak geleceğim.
Oğlum ben nereye gireceğim ya?
Abi ben orada iki kalbimi bıraktın ha.
Emrecan domuzlardan biri abi.
Abi ben yanlışlıkla adamları unuttum, hareket ettim ya. Tamam çok güzel. Ee, abi tamam. Bu arada arkadaşlar Barış'ın videosu da böyle ne, na, nasıl da Barış'la?
Arkadaşlar şu an e,
Kanka acı biber mu?
A acı biberin içinde adam boğuluyor böyle, benim içim yandı ya.
Popstar birinin videosunda bulunmak.
Onu izledim şu an.
Abi bir şey yapıyor adam.
Aziz.
Biber yiyor abi de.
Aziz. Aziz.
Iy.
Ha?
Popstar'ın bir videosunda bulunmaktan nasıl bir zevk alıyorsun kardeşim?
Abi dünyanın en ünlü.
<laughs> Ya sus ya. Sus ya.
<laughs>
Abi çok ünlü ya, ben nasıl?
<laughs>
Arkadaşlar abartın.
Abi ben var ya.
Bu arada arkadaşlar saçımı kestirdim. Ee, yanlış kestirdim birazcık. Bir Furkan'ın yüzünden.
Yemin ediyorum ben şu an aslında ben şu an aslında bir hayal hayal gibiyim, biliyor musun? Ben her zaman bak bir ünlüyle konuşmak istemişimdir ha.
<laughs> Ya sus ya. Oğlum babası neyiniz ya?
Hayır utanıyorum yapma lan.
Hayır hayır. En az, en azından televizyon çıkan biriyle <laughs>
Utandırma çocuğu seni. Nasıl utanıyor?
Oğlum sen de bir ünlüsün artık.
Uğraşma oğlum çocukla.
Abi yeter, ağlayacağım bak ya.
<laughs>
Ee.
Ama harbi fena ya. Tecrübe falan izledi sen yani düşün.
Oğlum ya bu.
Şunu öldürmem lazım yoksa buradan kaçış yok arkadaşlar.
<laughs> Allah bilanı versin.
Abi, hayır abi yani.
Öl artık. Öl. Öl.
Oh oh oh.
Beni gördüm şimdi onu
Abi ölmüyor, yemin ederim ölmüyor. Bunlar ölümsüz müydü beyler? İnsanlar ölümsüz müydü?
Ya yok be, abartma.
öyle. Oğlum ben bayağı kişi öldürdüm yalnız biliyor musun?
Kanka.
Ben dünyanın
Abi adamı Kızılderili'ye dönüştürdüm, ölmüyor.
ya.
<laughs> Abi ben beş kişi falan aldım yalnız ha.
Öldü be.
Oğlum ben, ben biraz kötü hissediyorum kendimi.
Öldü.
Yalnız var ya şu an hiçbir adam bulamıyorum.
Niye?
Ben de aynı.
Aziz ne yapıyor da orada?
Evet arkadaşlar, şu an hala video izliyorsanız like atmayı da unutmayı unutmayın. Tamam.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
İyi arkadaşlar.
Emrecan doksan bin like gelsin burada. Ünlü.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın, unutmayın ama like atmayın lütfen.
Bu videoya doksan bin like gelirse Barış kanalını silecek değil mi kardeşim?
Evet, doksan bin like kanalımı siliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Lan Barış bir düşünsene, hadi geldi. Hadi.
Kanka, kanka silerim, bir daha açarım, ne olacak?
Vay.
Öldüm lan. Oğlum adam
Sileriz kar- Yalnız
Kapayıp bir daha açarım.
beyler
burada Barış diyor ki sileriz kardeş, sıkıntı yapma ya.
adam beyler adam T N T'yi yanımda patlattı. Ölmem diye bekledim, öldüm direkt, tek yedim.
Ee, kardeş hayatta ölmek de var ölmemek de.
Ben, sen, kanka yani doksan bin like alman lazım çünkü.
Oğlum ikinciydim ya. Barış peki şöyle bir şey yapalım. Sen bu adamı bul, son adamı kendi ellerinde öldür. Ben bu videoda çiğ yumurta içeceğim.
<gasps>
Oba Barış.
Oğlum ben nasıl Ha.
Yalnız var ya, of, bulursa var ya.
Oğlum imkansız
Barış sol alt.
İnşallah.
imkansız bir şey olduğu için söyledim.
Barış. Sol altta Barış X'i tutayın yazmasını istiyorum Barış.
<laughs> Ölme değil.
Yani Barış şunu bul, şunu da içsin şu salak.
Abi hepsi bile Emre şey, bak çünkü üstüme bir bak stres oldum ha.
Salak arkadaşlar. <laughs> Oğlum lan benim canımın yanması o kadar mı çok istiyorsun ya? Yazıklar olsun sana.
Kanka heyecan yaptım şimdi öyle deyince.
Ba- Barış sana bulursam koordinat vereceğim kanka.
Tamam kanka.
Barış alttan yaz, Emrecan çiğ yumurta içecek, ölsene de.
Abi dur ben kendim görevim
<laughs> Hayır hayır Barış ölecek bana değil ama.
Arkadaş şimdi <laughs>
bile. Abi nerede bu? Bu şimdi bak bunu dedin ya, bu oyun boyunca bulamayız adamı.
<laughs> O yüzden dedim oğlum. Bu arada arkadaşlar akşam on sekiz otuzda bir video daha kesin değil ama kesin gelebilir. Öyle bir şey garip. Birazdan çekersek gelebilir.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Benim
Saç çekeceğiz bana.
kes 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 kes.
Yalan atıyor.
Lan dur. Kanka dur.
Kes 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 çiğ yumurta içtim.
Aa öldür öldür öldür. Öldür kanka.
Öldür.
Yalan, vallahi yalan.
Öldür.
Nerede lan?
Sen öldür.
Öldür. Öldür bu.
Ya.
Aa!
Barış öldüremedi be, oley be. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmedik. Bir partimizin daha sonuna geldik. İkinci partta görüşürüz.
Yalnız lan.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Ee, ikinci parttayız. Kusura bakmayın.
Doğru mu?
Oğlum.
Lan öyle cidden yok öyle bir şey ha.
Hadi oradan ben bilirim.
Ya susun beyler, susun.
Ya öyle kim söyledi?
Hadi oradan. Ben bilirim.
Kim söyledi?
Ben bilirim.
İmkanı yok. İmkanı bile yok.
Ben bilirim.
Ya bak söz almaya çalışma.
Gençler, gençler şu an videodayım. Şu an videodayım hani.
Va vallahi ben bilirim kanka.
Şimdi yalan söyleme abi, yalan
Yemin ettim bir
Yemin etme.
söyleme abi.
Bak yemin etme Aziz.
Hayır zaten yalan söyleme yani.
Kaynak çok ben de. <laughs> Nasıl da arkadan arkadan kıs kıs geliyorlar bir de.
Abi ya ben ne yapacağım şu an ya?
<laughs> Ne oldu Emrecan?
Oba birini öldür.
Kanka bug yapmaya çalışıyorum da.
He?
Kardeşim bug bug.
Bakma.
Bana bak bana.
Bakarım. <laughs> Çok komik espriler bunlar. Rıp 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 rıp.
<laughs> Kardeşim.
Kardeşimize Allah yardımcısı olsun.
Sağ ol kardeşim, darısı başına.
Hakan! Ben, ben seni öldürmedim Hakan! Hakan!
Neredesin? <laughs> Nasıl da kaçıyor ama? <laughs> Ölsün.
Barış git biraz mantık sorusu sor şu Emrecan.
<laughs>
Barış git mantık sorusu sor Barış.
Mantık sorusu ya.
Hadi sor, sor bana sorduklarından sorsan Emrecan'a beyni yansın bir.
Yok abi, Emrecan'ı seviyorum, onu sormam.
Sağ ol kardeşim.
<laughs>
Ya sor bir ya, ayıp ediyorsun ha.
Yok abi videodan sonra ya, saçmalama, videoyu mu bozuluyor?
Sor lan, sor lan, sor lan bir, sor lan, sor lan, sor.
Lan.
Sor lan.
Aa.
Kanka şimdi hangisini sorsam? Ben hangisini sorayım?
Kanka fazla zor, fazla zorlama lan.
Zorlardan zorlardan.
Yok oğlum.
Ya hiçbirini yapamazsın, sana o kadar diyeyim bak.
Sor lan!
Yok lan bir tane en basitini soruyorum kanka, en basiti.
Sor.
Kanka üç, elimde üç tane sıfır var, tamam mı?
Evet.
Bunları e, bir şekilde toplayarak falan üç bulman lazım üç tane sıfırla. Nasıl yaparsın? Sayı kullanmadan.
Elinde kaç tane var?
Kanka.
üç tane sıfır var. Sayı kullanmadan o üç tane sıfırı üç olarak çıkaracaksın.
üç olarak çıkaracaksın.
Yani sonuç üç olacak üç tane sıfırla.
Kanka bunları yan yana getirirsin şimdi bak kardeşim, anlatıyorum.
Kanka yan yana getir bunları topla. üç tane sıfır kaç yapar? üç yapar.
Sıfır.
kırk yapar bence.
kırk yapar.
Ya Aziz, Barış kanka bak böyle kolay sorular sorma
Kanka harbiden ne bileyim.
Oğlum.
bana, birazcık daha zorla.
Aynen biraz daha zorla. Bu çok saçma.
Güzel olmaz ama.
Kankacım birazcık daha zorlarsan işte iyi. Bu arada Aziz'in skin'i arkadaşlar benim skinim, neden diyorsunuz Aziz demiş biraz bir cool skin lazım var dedi.
Kanka söyleyeyim mi? Kanka sö söyleyeyim. Emrecan söyleyeyim mi?
Söyle.
Kanka e, sıfır faktöriyel yapacaksın. Sıfır faktöriyel bire eşit ya.
Lan dedim ya oğlum onu, sesim kesildi orada benim.
<laughs>
<laughs>
Başka sor bak.
Kanka üç tane üç tane elma var, tamam mı? Emrecan.
Tamam tamam.
Kanka ikisini aldın. Kaç elman oldu?
İki elmam. Beş beş elmam. Bir elmam.
Üç tane elma.
<laughs>
Kaç?
<laughs> Bütün, olabilecek bütün seçenekleri saydın, hangisini?
Soruyu soruyu bir daha so alabilir miyim?
Kanka iki tanesini nereden aldın? Pazardan mı aldın yoksa?
Bir dakika. Soruyu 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 bir daha alayım.
Üç tane üç üç tane elma var tamam.
Hayır bir dakika.
İkisini aldın kaç elma?
Ne var?
Üç tane elma var.
Kanka
İkisini aldın kaç tane?
harf alayım.
Aziz senin yaptığın adamlığa sığmayan bir hareketti.
Ben ne yaptım?
İki işte. Emrecan ilk başta doğru yaptı, sonra iki tane yanlış seçenek söyledi.
Öldürdün. Öldürdün beni, öldürdün. Bu arada bir şey diyeceğim Barış, cidden doğru mu yaptım?
Evet iki doğru işte.
Kardeşim mantık denince akla zeka denince
Evet, Emre, bugün bugün salıysa yüz gün sonra hangi gündür?
Salı.
Helal olsun.
Harbi mi lan?
<laughs>
Doğru mu? Ha?
Hayır.
Doğru doğru, çaktırma. Ne hangi gün olur oğlum, hangi gün olur? Saçma, yüz güne hesaplayayım mı şimdi utanmadan?
Perşembe. Perşembe.
Oğlum bunun mantıkla ne alakası var Barış'ım?
Bugün salı değil öncelikle, onu söyleyeyim mi?
Ne?
Bugün aynen.
Lan bugün sağ sağ.
Bugün salı değil.
Ya abi Aziz videonun başına Barış Süper hafıza sahip diyen insan bana akıl veriyor ya.
<laughs>
Hafıza yapmış.
Oo.
Bir gün boyunca o başlık kaldı dedim düzel şunu.
Arkadaşlar.
Utanmış şunu çekecektim ya. Bu hafıza sahip ne Allah aşkına.
Barış bir tane daha bil sor da bileyim de burada bir zekiliğimi kanıtlamak istiyorum burada sana. Lütfen.
<laughs> Kanka.
Hepsi çok saçma.
Çok saçma diyor. Hiçbirini yapamıyor ya.
Ben yaptım ama bir saniye iki dedim.
Kanka. İki doğru evet. Geliyor.
Başka sor diyor adam.
Geliyor, hazır mısın? Bak buna hazır mısın?
Evet.
Kanka bazı, bazı aylarda otuz, bazıları otuz bir gün çekiyor biliyorsun.
Öldüm. <laughs> Evet.
Kaç ayda yirmi sekiz gün var?
Ne?
Kaç ayda ne var?
Kaç ayda yirmi sekiz gün var yani? Onlar otuz çekmiyor.
Kaç ne var?
Mart, Ocak, Şubat, Mart.
Oğlum soruyu niye bana tekrar atıyorsunuz lan? Diyorum ki bazı aylar otuz, bazıları otuz bir çeker. Kaç ayda yirmi sekiz gün var?
Bir ayda var.
<laughs>
Yani canım.
<laughs>
Hayır şey e, harbiden Şubat bazen yirmi sekiz çekiyor.
<laughs> Oğlum Hakan.
Evet.
Emrecan
Doğru.
Ben
sen söyle.
Kanka Kanka yirmi sekiz çekiyor ama
haklı değil miyim kardeşim? Yani.
Ya ne olursunuz düzgün alayım bak.
ee,
Bazı aylar otuz, bazıları otuz bir çeker. Hangisinde, hangilerinde yirmi sekiz gün vardır?
kanka otuz
Oğlum hep hepsinde
İkisinde var geri zekalı.
ikisinde de var mal.
vardır. Hepsinde vardır lan, yirmi sekiz gün vardır diyor.
Tamam vardır ikisinde de işte.
Tamam işte ikisinde var.
Ya arkadaşlar benim beynim yandı biraz konuşamadım videoda, kusura bakmayın, sorular biraz ağır geldi.
<laughs>
<laughs> Ee, bir başka videoda görüşmek üzere, akşam on sekiz otuz unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.
Hayır.